Kaldı ki ey insan müşteki, ey şikayetçi insan, sen nereden hak sahibi olacaksın? Allah'tan hak dava edeceksin. Sen yok olmadın, Allah seni yokluk karanlıklarından bırakmadı, seni var etti. Aydınlık, nurlu varlık alemine çıkarttı. Var ettikten sonra seni taş olarak yaratabilirdi. Taş olarak yaratmadı. Sen işte taşın bir üst mertebesi ot, bitki. Allah seni bir insanların üstüne basıp geçti. Koyunların böyle yiyip gemiş getirdi, bir bitki olarak da yaratılabilirdin. Cenab-ı Allah sana bir ot olarak da yaratmadı. Öyle yaratsaydı da büyük bir nimet olurdu, yine şekva edemezdik. E, Cenab-ı Allah bizi hayvan olarak yaratabilirdi. Çok affedersiniz, bir hamam böceği, bir lağım faresi, işte çöpten yiyecek toplayan bir köpek olarak, dışarıda yatan bir köpek olarak yaratabilirdi. Öyle yaratsaydı da büyük bir nimet olurdu. Bak Allah bizi insan olarak yarattı. İnsan olarak yarattı. Cenab-ı Allah ondan sonra bak imanı nasip etti. Cenab-ı Allah Müslümanlığı nasip etti. Ahir zaman peygamberine ümmet olmayı nasip etti. Hidayeti nasip etti. Kendi sevgisini verdi. Bak el verdi, ayak verdi, göz verdi, anne verdi, baba verdi, ev ver, ya verdi de verdi. Saymaya kalksan Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremezsin. Bitiremezsin diyor Kur'an-ı Kerim'de. Bu kadar nimet Cenab-ı Allah vermiş. Bu kadar nimete karşılık Allah'a teşekkür edip, ona minnettar olup, ona şükretmen lazımken hala şekva eder gibi işte Allah böyle krolara veriyor, bana vermiyor. Niye onlar zengin, işte ben fakirim? Niye onda var, niye bende yok?
Demek ki bizim hiç konuşmamamız lazım.
Hani şöyle bir misal veriyor Üstad Hazretleri mesela, diyor ki işte bir zat fakir bir adamı minarenin tepesine çıkarsa, o fakir adam işte minarenin tepesine çıkarken çıktığı her basamak için ona bir hediye verse, çıktığı her basamak için ona bir hediye verse, işte minarenin en tepesine de ona çok büyük bir hediye verse diyor Fatih abi. O adam o zata işte minnettar olmak, ona teşekkür etmek lazımken teşekkür etmeyip tam tersine nankörlük edip dese ki niçin bu minare öbür öteki minare kadar veya şu dağ kadar uzun değil dese, ne kadar büyük bir nankörlük, ne kadar büyük bir tokadı hak ediyor artık, değil mi? Rabbim o tokadı hak edenlerden eylemesin inşallah.
Amin.
Diyor ki insanın pek büyük bir kıymeti, pek büyük bir ehemmiyeti olmasaydı, evet Cenab-ı Allah seni en kıymetli varlık olarak yaratmış. Allah insanı en kıymetli varlık olarak yaratmış. İşte halife-i ruhi zemin yaratmış. Ahsen-i takvimde yaratmış. Diyor nasıl ki Cenab-ı Hakk'ın diyor isimleri içerisinde ismi azamı var. Aynen öyle de diyor Cenab-ı Hakk'ın nakışları, sanatları içerisinde de bir nakş-ı azam var ki işte o insandır.
Bak Allah insanı kendisine muhatap olarak kabul ediyor. Allah insana çok kıymet ve değer veriyor. Bunun değeri ne? Bunun işte delili ne? Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen buyuruyor, diyor ki yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için o yarattı. O ayetin tefsirinde lemalarda geçiyor, diyor ki eğer insanın pek pek büyük bir kıymeti, pek büyük bir ehemmiyeti olmasaydı, yaratıcısı yanında insanın çok büyük bir kıymeti, çok büyük bir değeri olmasaydı, Cenab-ı Hak o zaman dünyayı, dünyanın içindekilerini, gökyüzünü, gökyüzündeki, gökyüzündekilerini insanın hizmetine vermezdi. İnsana musahhar etmezdi. İnsan onlara hizmetkar ederdi. Yani sen deve binmezdin, deve sana binerdi. Hayvanlar sana hizmet etmezdi, sen hayvanlara hizmet ederdin. Eğer insanın çok büyük bir kıymeti, değeri olmasaydı. Bundan dolayı diyor ki Cenab-ı Hak diyor, bu alemi, dünyayı, bu dünyayı ve bu dünyanın içindekilerini kendisi için değil, beşer için, yani insan için yaratmış. İnsanı da kendisine ubudiyet, kendisine kulluk ve ibadet etsin diye yaratmış.